OTO NET kanalından merhaba. Ee, bir nokta ikilik bir e, PureTech motorunuz varsa e, malumunuz duymuşsunuzdur. Bu triger kayışın, e, böyle triger kayışı böyle yağın içinde çalışıyor arkadaşlar. E, burada dikkat edilmesi gereken nedir? Özellikle markanın önerdiği yağı kullanın ve bakımlarını da geciktirmeyin. Ki bu triger, e, trigerin kayışlı mı zincirli mi olduğunu nasıl anlarsınız dersek, şöyle kaputu açalım. E, hemen şu e, motor yağ kapağı açıyorum. Gördüğünüz gibi burası böyle şey, e, kayış. Buradaki triger kayışla çalışıyor. Şimdi P S A grubu, yani Stellantis çatısı altındaki P S A grubu bundan sonraki getirecekleri motorları hepsi e, şey olacak arkadaşlar. yüzde yetmiş aslında değişmiş. Yani daha verimli hale getirilmiş. E, pistonlar, şunlar bunlar, aynı zamanda yağ kaçakları da söz konusu değil.
Değişiklikler triger zincir e, olurken ki bu zincir sessiz bir e, zincir olduğu söyleniyor. Turbosu değişmiş, enjeksiyon sistemi değişmiş, yine motor bloğunda değişiklikler var e, ve hibrit uyumlu bir motor tasarımına gidilmiş.
Değil ve daha verimli olduğunu açıkladı P S A ve e, bu triger de şeyle gel gelecek arkadaşlar, bundan sonra zincirli bir sistemle gelecek e, ve daha verimli olduğu söyleniyor. E, bundan sonraki gelecekler hangi marka, hangi modellerde gelir, P S A çatısındaki hangi marka ve modelde e, yeni nesil motorlar gelir bilmiyoruz. Ama neye bakarsınız? E, bu yağ kapağını açıp buradaki e, sistemin, trigerin zincirli mi yağ e, veyahut da kayışlı mı olduğuna bakarsınız. E, bir de PureTech yazmayacak arkadaşlar. Onlar da turbo veyahut da hibrit olarak yazısını göreceksiniz. Bunlar yüz otuz beygir. PureTech'ler yüz otuz beygir, iki yüz otuz Newton metrelik torku var. Yeni gelecek yeni nesil motorlarda ise yüz otuz altı beygirlik bir, bir altı beygirlik bir artış var. E, torkları da e, sabit olarak kalıyor iki yüz otuz Newton metre ile. E, yeni nesil motorlar ne zaman gelecek, hangi model ve markalarda geleceğini bilmiyoruz. Ama bundan sonra PureTech motor P S A grubunda olmayacak arkadaşlar. Tabii bu bir nokta iki PureTech motor güncelleniyor. Yalnız e, bu motorla entegre edilmiş sekiz ileri tam otomatik tork konvertörlü şanzımanın yerine e, artık çift kavramalı e, yarı otomatik bir şanzımanla, e, şanzımanla geliyor olacak arkadaşlar.